Evet, bugün 3 kişiyi eleştireceğiz. Hiç uzatmadan başlayacağım çünkü yapmayı üşeniyorum. Şimdi ilk önce Miko-san'la başlayalım. Zaten 3 videosu var.
Ben Miko. Ben yeni bir PNG YouTuber'ım. Umarım beraber dost olabiliriz.
Bence sen kimseyle arkadaş olmak istemiyorsun gibime geliyor ya. Neden böyle bilmiyorum. Çok garip geldi şimdi. Umarım dost olabiliriz deyince sen. Sen deyince oldu bana böyle bir şey.
Merak etmeyin, Mavka kadar kötü değilim.
Yalnız Mavka'dan daha kötü olan varsa kendini çıkartsın desem hiç kimse çıkmaz. Aksini iddia edeni döveriz. Mavka'dan daha kötü birisi yok.
Hem Mavka'dan ben de sizin kadar nefret ediyorum. Bye bye.
Sana da bay bay canım. Sıradaki videoya geçelim.
Selamlar, ben Miko. Artık karakterim böyle olacak. Sorularınızdan bir tane soru geldi. Onu cevaplayacağım. En sevmediğim PNG YouTuber.
<laughs> Potir Tarık her yerdesin oğlum.
En sevmediğim PNG YouTuber'ı zaten biliyorsunuz. İlk videomda da söylemiştim. Tabii ki de Mavka. Yani Mavka'yı seven birisi varsa yani bana söylesin.
Neden ki? Bu seni hiç alakadar etmez.
Yoktur da.
Hani şu Mavka'nın yeni sevgilisi vardı ya, Zeçk. Zek. Herhalde Zek'ti. Zek diye bağırıyordu Mavka yeni sevgilim diye.
Yani Mavka biraz bana şey geliyor. Pick me geliyor
Biraz.
falan. Sesi de aynı.
Diyecek söz kalmadı.
Çok fazla sorular gelmiş. Bütün soruları yanıt vereceğimi sanmıyorum. Çünkü çok fazla soru sormuşsunuz. En iyisi kendim hakkında ben size bilgiler vereyim.
Keşke onun yerine soruları cevaplasaydın. Ayrıca arkadaki sesi neden kaldırmıyorsun? Çok garip geliyor. Yani.
Ben zaten bildiğiniz üzere Miko ama gerçek ismim Miko değil. Bunu da anlamışsınızdır. 13 yaşındayım ama sesim biraz çocuk gibi çıkıyor olabilir size göre. Anime fanıyım, animeciyim, animeleri falan çok seviyorum. Hatta en sevdiğim anime karakteri Todoroki Shoto. Todoroki Shoto.
Birincisi arkadaşlar, ben Miko'ya daha çok eleştiri yapamayacağım galiba. İkincisi bu video buraya kadardı. Diğer hangisini eleştireyim? Yani Potir Tarık mı yoksa Kira PNG mi? Hangisini eleştireyim? Hangisini istiyorsanız.